Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, siyasi partilerimizin değerli başkanları, temsilcileri, yüksek yargı organlarımızın çok saygıdeğer temsilcileri, Türkiye Büyük Millet Meclisimizin önceki dönem değerli başkanları, değerli milletvekili arkadaşlarımız, sevgili genç kardeşlerim, basın mensubu arkadaşlarım, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün on beş Temmuz gününde milli iradenin merkezi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu anlamlı törende sizlerle beraber olmaktan fevkalade büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Az önce şehitler anıtına hep beraber bütün siyasi partilerden arkadaşlarımızla birlikte karanfiller bıraktık. Ardından yine hep beraber bombanın meclis o anda oturum halindeyken bombanın düşmüş olduğu mekana, ki çoğu zaman yabancı misafirlerimize orayı gezdiriyor ve gerçekten on beş Temmuz'un ne kadar büyük bir ihanet olduğunu onların da gözleriyle görmesini sağlamaya çalışıyoruz. Orada yine orada da karanfiller bıraktık. Ardından şehit ailelerimizin gerçekleştirdiği sergiyi kısa bir vakitte de olsa gezme imkanımız oldu. Öncelikle on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nün sadece bir gün olmaktan öte, Türkiye'de yaşadığımız on beş Temmuz gecesi, o uzun gecede yaşadığımız hem bir tarafıyla acıları, ihanetleri, diğer tarafıyla da kahramanlıkları bir, ke- bir kez daha hatırlamak için bir milli gün olarak ilan edildiğini hepimiz biliyoruz. Bu vesileyle on beş Temmuz'da bir araya gelerek bundan sonrasındaki süreçte de o gece yaşadıklarımızı unutmayacağımızı, unutturmayacağımızı bir kez daha te, e, ifade ediyor, ilan ediyoruz. O gece ve on beş Temmuz'u her andığımızda üç tane temel meseleyi de aslında hatıramızda canlı tutuyoruz. Bunlardan birisi Anadolu topraklarının bu ülkenin belki tarihi boyunca görmüş olduğu en büyük ihanetlerden birisine o gece şahit olduk. İhanetin sahiplerinin hiçbir zaman yok olmayacağını, hiçbir zaman ortadan kalkmayacağını, farklı farklı adlarda, farklı farklı görüntülerde bu aziz milletin karşısına çıkabileceğini de hiç unutmuyoruz. Onun için o gece yaşadığımız acıları bir hatıra olarak anlatır gibi değil, bu acılar bir daha yaşanmasın diye O gece yaşadığımız ihaneti sadece üç beş kişinin gerçekleştirdiği bir ihanet olarak değil, bir terör örgütünün gerçekleştirdiği bir ihanet olarak değil, belki ileride de yaşayabileceğimiz nice ihanetlerin net bir göstergesi olduğu için unutmayacağız, unutturmayacağız. Meselenin ikinci yönü ise o gece ortaya konulan büyük bir kısmının isimlerini bile bilmediğimiz, nerede olduklarının bile farkında olmadığımız isimsiz kahramanların ortaya koyduğu o destansız direnişi de hiçbir zaman unutmayacağız ve unutturmayacağız. on beş Temmuz'da hatırlamamız ve sonraki nesillere aktarmamız gereken en önemli ödevlerimizden birisi de milli egemenliğe olan bağlılığımız, milli iradeye olan saygımızdır. Bu bağlılığı ve saygılığı, sadece saygıyı sonraki nesillere de büyük bir milli birikim olarak aktarmak vazifemizdir. Onun için ben bir kez daha bugün buradaki bu anlamlı törene katılarak, teşrif ederek bu törenin oluşmasına katkıda bulunduğunuz için her birinize şehit ailelerimizle başta olmak üzere teşekkürü bir borç biliyorum. Değerli dostlar, değerli kardeşlerim, o gece millet olarak millet varlığımızın ve milli hasletlerimizin önemli bir kısmını bir kere daha ortaya koyduk. Hepimizin bildiği birkaç temel hususu bir kez daha hatırlatmak isterim. Hiç şüphesiz bu milletin en önemli milli özelliklerinden birisi yeri ve zamanı geldiği zaman birlik ve beraberlik içerisinde hareket edebilme becerisine sahip olmasıdır. İşte on beş Temmuz gecesi hainlerin önemli bir kısmının hala pusuda beklediği o dönemde, o saatler içerisinde hayatını ortaya koyarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açık kalmasını sağlayan başta İsmail Kahraman Beyefendi olmak üzere bütün değerli milletvekili arkadaşlarımıza ben de yürekten teşekkür ediyorum. Yine işin ne tarafa seyredeceği belli olmadığı halde Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Başkanımızın çıkın meydanlara, çıkın şehirlerin sokaklarına diyerek daveti üzerine meydanları dolduran on binlerce, yüz binlerce vatandaşımıza şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Birlik ve beraberliğin siyasi görüşü ne olursa olsun, fikriyatı, hayat tarzı ne olursa olsun, birlik ve beraberliğin her şeyin önünde olduğunu bu millet on beş Temmuz gecesi büyük bir bedel ödeyerek ortaya koymuştur. O gece ortaya koyduğumuz en önemli kazanımlarımızdan birisi de demokrasiye sahip çıkabilme şuurudur.
Dünyanın birçok yerinde Allah muhafaza böyle bir şeyle karşılaşılsa, insanların büyük bir çoğunun burunlarını odalarından dışarıya çıkaramayacağı bir ortamda bu milletin sokağa çıkmasının ve darbecilere karşı çıprak yumruklarıyla direnebilmesinin ardında yatan en önemli hususiyetlerden birisi demokrasiye olan bağlılığımız, demokrasiye olan tutkumuzdur. Önceki darbelerde ne yazık ki başbakanları idam sehpalarında sallanmış olan bir millet içine akıttığı o gözyaşlarını, sahip çıkamadığı demokrasiyi hatırlayarak onların çocukları, torunları on beş Temmuz'da demokrasiye sahip çıkmıştır. Yine bu milletin önemli bir hassasiyeti, önemli bir hususiyeti işgale karşı, yabancıya karşı direnmektir. O gün uçan uçakları kullanan pilotların, onlara emir veren terör örgütünün liderinin ve arkasındakilerin aslında buralı olmadığı, milli olmadığı, Türkiye'ye ait olmadığını hisseden milletimiz bir işgal teşebbüsüyle karşı karşıya kaldığını gayet iyi anlamış ve cesaretle sokaklara, meydanlara çıkabilmiştir. Çünkü bu milletin kitabında işgalciye karşı eyvallah etmek yazmaz. Çünkü bu milletin kitabında kim olursa olsun, hangi güçle karşısına gelirse gelsin, işgalciye eyvallah etmek bu milletin kitabında yazmaz. Ayrıca bu milletin en temel özelliklerinden birisi de vatanı savunmadaki olağanüstü gayretidir. Tehlikenin ortaya çıktığını, vatanımızın bir iç savaş tehdidi altında olduğunu, Türkiye'nin kırılma, bölünme, parçalanma tehlikesi altında olduğunu kavrayan milletimiz vatan savunmasını her şeyin üstüne koyarak meydanları, sokakları doldurabilmiştir. Yine bu milleti Çanakkale'de coşturan, Dumlupınar'da, Kocapınar, Kocatepe'de, İstiklal Savaşımızın her tarafında, Trablusgarp'ta, Trablusşark'ta, Allahu Ekber dağlarında bu milleti ayağa kaldıran, dost, coşturan en önemli hususiyetin şehadet bilinci olduğunu biliyoruz. İşte o gece kitaplarda okuduğumuz, büyüklerimizden duyduğumuz, ecdattan bize miras kalan o anlatıları bizzat sokaklarda gördük, sokaklarda hep beraber şahit olduk. Evinin kapısını çekerken aile fertleriyle vedalaşan ailenin bütün mensupları ölürsem şehit, kalırsam gaziyim diyerek yollara çıktı ve darbecileri durdurabilme cesaretini ortaya koydu.
Değerli kardeşlerim, işte on beş Temmuz gecesinde milletimizin bu büyük milli hassasiyetlerini bir kere daha kazandığımızı, sahip olduğumuzu gördük ve bu mücadeleyi o şekilde millet olarak verdik. Bir kez daha başta on beş Temmuz şehitleri olmak üzere isimlerini bile bilmediğimiz, nerede olduklarını bile tam bilmediğimiz on beş Temmuz'un o görünmez on binlerce, yüz binlerce kahramanlarını saygıyla selamlıyorum. Cenab-ı Allah şehitlerimize rahmet etsin ve onları hep beraber bizleri cennetinde kavuştursun. Değerli misafirler, on beş Temmuz'dan hiç şüphesiz geriye çıkarılacak çok önemli dersler olduğunu da biliyoruz. on beş Temmuz'un bize öğrettiği en önemli derslerin başında gelen demokrasi bu milletin en üst değer sistematiğidir. Demokrasiyi göz ardı eden, demokrasiyi yok sayan, demokrasiyi ortadan kaldırmaya çalışan güçlerin hepsine karşı mücadele etmek, direnmek mecburiyetinde olduğumuzu gördük. Çünkü demokrasi insan hakları ve özgürlüklerin de aynı zamanda kapısıdır. Demokrasinin olmadığı yerde ne insan haklarının, ne özgürlüklerin, ne bireysel hakların olması mümkün değildir. Ayrıca demokrasinin olmadığı yerde ekonomik kalkınmanın da, refahın da, refahın hakça bölüşülmesinin de olmadığı aşikardır. Hayat standartlarının yükseldiği hiçbir demokratik olmayan ülke görülmemiştir. Dolayısıyla demokrasiyi ortadan kaldıranlar sadece yönetime el atmak için ortadan kaldırmak istemiyor. Aynı zamanda hak ve özgürlükler başta olmak üzere, ekonomik kalkınma başta olmak üzere ülkenin bütün kaynaklarını ele geçirmek ve bütün alanlarda ülkeyi geri götürmek istiyorlar. Bu anlamda milletimiz sokaklara çıkarken bütün bu kazanımlardan vazgeçmeyeceğini de ortaya koymuş, demokrasiye sonuna kadar sahip çıkmıştır. Bundan sonra da bizlerin de alacağımız en büyük ders, demokrasinin en yüksek seviyeye çıkmadığı her durum Türkiye'de demokratik karşı, demokrasi karşıtları için hazırlanmış bir ortam demektir. Onun için diyoruz ki hep beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen ve edilmeyen bütün siyasi partiler, seksen beş milyon bütün millet varlığımızla birlikte demokrasiyi en yüksek seviyeye çıkarmak için mücadele edeceğiz. Ayrıca on beş Temmuz'da elde ettiğimiz en önemli derslerden birisi de devlet adına hiçbir vesayet odağının millete karşı yönetme isteği içerisinde olmaması gerektiğidir. Bunun için Demokrasiyi korumakla birlikte demokrasi düşmanı vesayet odaklarına karşı da hiçbir ayrım gözetmeksizin, hiçbirisini bir diğerine karşı öncelemeksizin vesayet odaklarının tamamına karşı her zaman ve her ortamda mücadele etmekte bizim on beş Temmuz'dan çıkardığımız önemli derslerden birisidir. Ayrıca on beş Temmuz'un bize öğrettiği, belki de ağır bedellerle öğrettiği bir diğer husus ise devlet kurumlarının güçlü olması gereğidir. Devlet kurumlarının içerisine sızan FETÖ örgütlenmesinin devlet kurumlarının sadece içinde bir tarafgirlik oluşturması değil, aynı zamanda devletin kurumlarının ruhunu ortadan kaldırdığını da hepimiz biliyoruz. Onun için on beş Temmuz'dan elde ettiğimiz bu derste devlet kurumlarının ruhunun çok sağlam bir şekilde ortaya konulması, kurumların sadece kendine verilen görevleri, milletin tayin ettiği görevleri yerine getirmesi ve bunu yerine getirirken de kamunun bütün kurum ve kurumlarının güçlendirilmesi en önemli siyasi görevlerimizden birisidir. Ayrıca on beş Temmuz'dan çıkartacağımız bir diğer ders, ders ise şeffaflık meselesidir. Şeffaflık sadece hesap verebilirlik bakımından değil, demokraside devlet kurumlarının işletilmesi bakımından da hayati unsurlardan birisidir. Yine bir başka önemli husus ise şeffaflığı en ileri seviyede sağlamak için devletin içerisinde liyakat, ehliyet ve sadakat prensipleri içerisinde kamu görevlilerinin iş yapmasının temin edilmesidir. Ehliyet ve liyakatın yanında özellikle millete sadakat meselesinin ne kadar önemli olduğunu on beş Temmuz'da çok ağır bir faturayla ödeyerek görmüş olduk. Liyakatı ol-, olsa, ehliyeti olsa bile sadakati millete ait olmayanın, devlete ait olmayanın, sadakati anayasal düzene ait olmayanın bu millete vereceği hiçbir şey yoktur. Onun için diyoruz ki on beş Temmuz'da birilerine devlet memuru olsa, devlet yöneticisi olsa bile devletin içerisindeki hiyerarşiye ya da anayasal düzene değil de kendisine emir veren başkalarına tabi olanların devlete ne büyük bir zarar verdiğini görmüş olduk. Kestirmeden söylemek gerekirse sadakat ne sözde bir hocaya, sadakat ne de karanlık bir locayadır. Sadakat bizatihi milletin kendisinedir, milletin tamamınadır.
Özetle söylemek gerekirse on beş Temmuz bize bir cümlelik bir ders verdi. Kurallara dayalı bir sistem ve mutlaka vatana, millete güvenen bir halk, bir toplumsal yapı. Bunu sağlayabilmek için bütün gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Değerli misafirler, değerli kardeşlerim, Türkiye darbe meselesiyle sadece on beş Temmuz'da karşılaşmadı. Türkiye yetmiş dört yıllık çok partili siyasi hayatında beş kere darbe, adına ne derseniz deyin. İster elektronik muhtıra deyin, ister postmodern darbe deyin. Adına ne derseniz deyin, Türkiye beş sefer idareye halktan oy almadıkları, güç almadıkları halde idareye el atmak isteyen bir takım şaibeli grupların istilasına uğradı. altmış darbesinin bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasından hiçbir farkı yoktur. Ayrıca on iki Eylül'ün de bin dokuz yüz altmış darbesinden hiçbir farkı yoktur. yirmi sekiz Şubat'ın da kendisinden önceki darbelerden hiçbir gram farkı yoktur. İsterlerse adına ne kadar süslü bir şey derlerse desinler. Aynı şekilde o zaman hükümetin iradesiyle, çelikten iradesiyle ters yüz edilen yirmi yedi Nisan muhtırasının da on iki Mart muhtırasından bir farkı yoktur. Bütün milletimiz bu maalesef beş tane önemli darbe ve darbe benzeri olay karşısında ne yazık ki şimdiye kadar büyük ağır bedeller ödedi. Bu bedellerin en başında gelen toplumsal kamplaşma ve kutuplaşmadır. Her darbe, darbenin yanlıları, darbenin karşıtları diyerek ortaya halkı ikiye böldü. altmış darbesi de öyleydi, yirmi sekiz Şubat darbesi de öyleydi. Türkiye'de her darbe, darbeye alkış tutan şakşakçılarla darbenin karşısında mücadele ederek bedel ödeyenler arasında bir büyük mücadeleye sebep sahne oldu. Ayrıca bu saydığım bütün darbe ve darbe girişimlerinin hemen tamamından sonra Türkiye'de çok büyük ekonomik krizler ve kaoslar yaşandı. Ayrıca Türkiye'nin dış tehditleri karşısında sanıldığının aksine darbelerden sonra çok daha önemli tehditlerle karşı karşıya kalmış olduk. Dolayısıyla diyoruz ki darbeler sadece o an yaşayanların ödediği bir bedel değildir. Darbeler ondan sonraki on yıllarda da gelen nesillerin bedelini ödemeye devam ettiği ihanet hareketleridir. on beş Temmuz'la birlikte artık isteriz ki Türkiye'de darbeler dönemi geride kalmıştır. Yeter ki biz birliğimizi, beraberliğimizi koruyalım. Yeter ki biz siyaseten bir başkasının önüne geçmek için Bir takım demokrasi dışı güçlerden medet ummayalım. Yeter ki biz millet olarak farklılıklarımızı zenginlik olarak ortaya koyarak ortak çözümlerde milli şuur ve milli birlik etrafında birleşmeyi başarabilelim. on beş Temmuz'un verdiği bu ve benzeri çok sayıdaki dersleri de önümüze bir pusula olarak koyarak bundan sonraki dönemde daha güçlü bir demokrasi, daha güçlü, daha kuvvetli ve halka yayılmış bir ekonomik refah, Türkiye'de toplumsal olarak bütün kesimlerle birlikte birliğin, beraberliğin sağlandığı çok güçlü bir toplumsal zenginlikle inşallah Türkiye yoluna devam edecektir. Bu vesileyle bir kere daha on beş Temmuz şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Cenab-ı Allah bu millete on beş Temmuz benzeri bir ihaneti bir daha göstermesin. Ve bu millette birlik ve beraberlik ruhunu, beraberlik şuurunu, milli bilinci hiçbir şekilde eksik etmesin diyor. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. on beş Temmuz'un hepimiz için yeni bir başlangıç olmasını temenni ediyorum.